Yaptıkları üstün görevlerde başarılar diliyoruz. Şehitlerimizin bütün ailelerine acılarını paylaştığımızı iletiyoruz ve hepsine hürmetlerimizi arz ediyoruz. Bugün Türk demokrasisi açısından, AK Parti tarihi açısından önemli bir gün. Türk demokrasisi açısından doğrudan Cumhurbaşkanımızın halkın oyuyla Cumhurbaşkanı olarak seçilmesinin 9. yıl dönümündeyiz. Tabii AK Parti tarihi açısından da Genel Başkanımızın Başbakanlık görevinden sonra Cumhurbaşkanı olması açısından bizim için tarihi bir dönemeç. Bütün bu sürece baktığımızda aslında demokrasi tarihi açısından son derece önemli bir dönüm noktasına işaret ediyor. Siyasi hayatında yasaklarla, engellerle, görünür ve görünmez siyasi suikastlerle karşılaşmış olan Cumhurbaşkanımızın milletimizin desteğini alarak, sadece milletimize dayanarak, milletten başkasının sözüne itibar etmeyerek yürüdüğü yolda aslında bir bakıma vesayet düzeninin Türkiye'de kendisini statüko olarak kurgulamış, demokrasiye karşı, millet iradesine karşı ve Cumhuriyet'in değerlerine zarar veren bütün yapılanmalar karşısında bu demokrasi mücadelesinin taçlanması anlamına gelmektedir. 9 sene önce bugün aslında vesayet düzeninin sonlandırılması açısından çok daha yüksek bir aşamaya geçilmiş oldu. Tabii bütün bu süre içerisinde Cumhurbaşkanımızın Başbakanlığı döneminde, önceki görevlerinde, Cumhurbaşkanlığı döneminde, son olarak bugünün anlam ve önemine ithafen Cumhurbaşkanlığı dönemini değerlendirirsek, emanete sonuna kadar sahip çıktığını, bütün gücüyle milletin verdiği emaneti taşımaya gayret ettiğini ve bunu başarıyla taşıdığını bütün dünya kabul etmektedir. Bu hepimizin gözleri önünde gerçekleşmiştir. Pek çok tarihi olayda Cumhurbaşkanımızın milletimizin hak ve menfaatlerini ve milletimizin geleceğini düşünen, bedeli ne olursa olsun, riski ne olursa olsun, tehlikesi ne olursa olsun emanete sahip çıkmaya devam ettiği görülmüştür. Nitekim Türkiye Cumhuriyeti'nin şan ve şerefini korumak bakımından bulunduğu her platformda en güçlü iradeyi ortaya koymuştur. Ve Türkiye'de her türlü hizmet siyasetine, her türlü eser siyasetine, her türlü eser siyasetinin karşısına çıkan, her türlü demokratik siyasetin karşısına çıkan, demokratikleşmenin karşısına çıkan ve millet iradesinin karşısına çıkan, kısa adıyla yıkım siyaseti dediğimiz bu siyaset karşısında da son derece kararlı bir mücadele sergilediği görülmüştür. Türkiye Cumhuriyeti'nin şan ve şerefini koruma ve milletimizin hak ve menfaatlerini müdafaa etme anlamında çeşitli platformlarda ortaya koyduğu irade hem milletimiz tarafından takdirle karşılanmış hem de dünyanın her tarafında ses getirmiştir.
Aşama aşama bu takdir ilk başta ilk seçimde 21 milyon vatandaşımızın oyuyla Cumhurbaşkanımıza destek olarak ortaya çıkmıştır 2014 seçimlerinde. 2018 seçimlerinde 26 milyon oy olarak bu takdir tecelli etmiştir. Ve 2023 seçimlerinde 27.83, yaklaşık 28 milyon oy olarak tecelli etmiştir. Kuşkusuz Cumhurbaşkanımız milletimizin iradesine ve emanetine var gücüyle sahip çıkarken milletimiz de her zaman verdiği destekle hiçbir zaman onu yalnız bırakmamış ve bu mücadele Cumhurbaşkanımızın kişisel bir mücadelesinden öte bir demokrasi mücadelesi olarak, Türkiye'nin büyük devrimler yoluyla dönüşümünün mücadelesi olarak, Türkiye'nin içe kapanık bir ülke olmaktan dünyada büyük roller üreten bir ülke olmaya evrilmesinin tarihi olarak, aynı zamanda da bölgesel barışın ve küresel barışın vazgeçilmez aktörü haline gelmesinin bir tarihi olarak ortaya çıkmıştır. Bu vesileyle AK Parti Genel Merkezi'nden Sayın Cumhurbaşkanımıza, Genel Başkanımıza bir kere daha millete ve devlete hizmet yolunda üstün başarılarının devamını diliyoruz. Allah sağlık ve sıhhat içerisinde millet için harcadığı bu mesaisini daha da bereketlendirsin. İnşallah milletimiz ve devletimiz için yeni ufuklara kavuştursun diyoruz. Tekrar tebriklerimizi arz ediyoruz. Önemli gelişmelerden bir tanesi değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz bir çevresel inisiyatif olarak sıfır atık konusundaki Türkiye'nin ortaya koyduğu inisiyatif, Sayın Emine Erdoğan Hanımefendi'nin inisiyatifinde yeni aşamalara ulaşıyor. Biliyorsunuz geçen sene Birleşmiş Milletler Genel Sekreterliği'nin özel davetlisi olarak Emine Erdoğan Hanımefendi Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katılmıştı ve o gün 30 Mart olarak Uluslararası Sıfır Atık Günü olarak ilan edilmişti. Nitekim daha sonra Genel Sekreter Guterres, Sayın Hanımefendi'ye yazılı olarak Birleşmiş Milletler Sıfır Atık Danışma Kurulu Başkanlığı teklifinde bulunmuştu. Hanımefendinin kabulüyle de bu mekanizma bu şekilde hayata geçmişti. Tabii Sıfır Atık Danışma Kurulu'nun ilk toplantısı çevrim içi olarak gerçekleşti. Politikadan sorumlu Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri ve Birleşmiş Milletler Habitat İcra Direktörü'nün katılımıyla oldu bu. Burada 5 yıl önce %13 olan geri kazanım oranının kısa sürede %27.2'ye ulaşması, 2022'de bunun %30'a ulaşması ve 2035 yılında %65'e ulaşma şeklindeki hedefimiz hanımefendi tarafından zikredildi. Bunun tabii şu an dünyanın içinde bulunduğu durum açısından çok daha büyük bir önemi var. İşte bütün Yüzyılların en sıcak aylarından birini geçirdiğimizi söylüyor iklim bilimciler. Ve bu doğrudan çevredeki dengesizliklerin bir neticesi olarak gözüküyor. Fakat çok daha tedirgin edici, hepimizin dikkatini çeken bir cümleyi Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres ifade etti. Dünya küresel ısınmadan küresel kaynamaya geçmiştir dedi. Ve buzulların böyle güçlü parçalar halinde kopmaya devam etmesi ve diğer unsurlar bu tedirginliği artıran ve insanlığın ve dünyanın karşı karşıya olduğu tehlikeyi net bir biçimde gösteren bir tablo olarak ortaya çıkıyor. Bu Türkiye'nin ulaştığı sıfır atık seviyeleri daha iyi anlaşılması bakımından şöyle ifade edebiliriz. Bu oranların çevreye yansıması 2000 futbol sahası büyüklüğünde arazinin korunması anlamına gelmektedir. Aynı zamanda 2 milyonu aşan ailenin bir yıllık su ihtiyacına eşdeğer su kaynağı korunmuştur. Aynı zamanda 200 binin üzerinde ailenin bir yıllık enerji ihtiyacına tekabül etmektedir. Yani çevreye yapacağımız her katkı dünyamızın cömertliğiyle, doğamızın cömertliğiyle anında geri dönmektedir. Dolayısıyla bu hanımefendide gerçekleşen bu sıfır atığın diğer devletler tarafından da bir örnek olarak alındığını görüyoruz. Bu çerçevede bu kurul 2026'ya kadar 3 yıl süresince görev yapacak. Birleşmiş Milletler kurumlarıyla işbirliği içerisinde bunlara belediyelerimizde destek verecek. Hanımefendinin başlattığı bu inisiyatifin küresel bir inisiyatif haline gelmesi ve diğer devletler için örnek teşkil etmesi, özellikle Guterres'in tabiriyle küresel ısınmadan küresel kaynamaya geçtiğimiz dönemde Türkiye'nin ortaya koyduğu bir inisiyatif olarak ve küresel düzeyde kabul gören bir inisiyatif olarak son derece kıymetli bir misyonu sürdürmektedir. Değerli arkadaşlarım, tabii muhalefetle ilgili tartışmalar var. Doğrusunu söylemek gerekirse şunu ifade etmek gerekir. Seçimlerin ilk turu, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin, son Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ilk turu devam ederken muhaliflik adı altında propaganda merkezi gibi çalışan bazı odaklar bize sürekli olarak bizim karşımıza şu soruyu getiriyorlardı. Seçim sonuçları istediğiniz gibi çıkmazsa bunu kabul edecek misiniz? Ben de bu bana birkaç televizyon programında bu soru, bu gündeme getirilen soru sorulduğunda iyi niyetli bir biçimde buna ne diyorsunuz denildiğinde ben de şunu ifade etmiştim. Seçim sonuçlarının kabulü açısından bizim herhangi bir olumsuz, kötü bir sabıkamız yok.
Ama seçim sonuçlarının reddi, hatta ortaya çıkan seçim sonuçlarının ortadan kaldırılması bakımından darbelere destek vermek, muhtıralara destek vermek, yargı vesayetine ve askeri vesayete destek vermek bakımından Cumhuriyet Halk Partisi'nin kötü bir sabıkası var. Dolayısıyla sorunun sorulması gereken taraf biz değiliz, sorunun sorulması gereken taraf onlardır. Hele de onların bu soruyu gündeme getirmesi bir siyasi saçmalıktan ibarettir diye. Geldiğimiz noktada ne oldu? Halen seçim sonuçlarını indirmekte zorlanan ve artık Türkiye'ye yaşatmayı umut ettikleri kabusu kendi siyasi denklemleri içerisinde yaşayan bir tablo ortaya çıktı ve netice itibariyle şu gelinen noktada eminim bütün vatandaşlarımız ister bize destek versin, ister seçim zamanında rakiplerimize destek versin. İyi ki bu seçimi bu ekip kazanamamış, iyi ki Kılıçdaroğlu kaybetmiş noktasına gelmiştir. Ortaya çıkan tablo gerçekten vahimdir. Her zaman gündemimizde olan Diyarbakır anneleri gündemimizde tabii ki 1438 gündür bu anneler nöbet tutuyorlar. Evlatlarına kavuşmak için PKK terör örgütüne karşı bu mücadeleyi veriyorlar. Türkiye hakkında, insan hakları hakkında birçok rapor yayınlayan hiçbir kuruluş halen bunları gündemine almıyor. İnsan hakları kuruluşlarının Diyarbakır annelerini yoğun bir biçimde ziyaret etmesi beklenirdi. Ama gördük ki insan haklarının da bir siyaseti varmış. Bu konuda da seçmeci davranılıyormuş. PKK terör örgütünün gerçekleştirdiği insan hakları ihlalleri karşısında bu siyaset onlara susmalarını ya da bunu görmezden gelmelerini tırnak içinde emrediyormuş. Halen bu derece duyarsızlık insan hakları konusunda uğraşanların, sürekli o Türkiye hakkında, dünya hakkında rapor yayınlayanların çifte standardını göstermeye devam ediyor. Diyarbakır annelerinin evlat mücadelesi bütün dünyaya örnek olmaya devam ediyor. Bir büyük vicdan nöbeti olarak. Daha önce de söylemiştim. Bir atasözü vardır, ana gibi yar olmaz, Bağdat gibi diyar olmaz diye. İşte Diyarbakır anneleri ana gibi yar olmaz, Diyarbakır gibi diyar olmaz diyerekten bu mücadeleyi sürdürüyorlar. Onlara bir kere daha sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz. İnşallah hepsinin en kısa zamanda evlatlarına kavuşmalarını temenni ediyoruz. Kuşkusuz deprem her zaman gündemimizdedir. Partimizin öncelikli gündemlerinin başında geliyor. Hangi siyasi faaliyetin içinde olursak olalım, hangi siyasi süreci yürütürsek yürütelim, Cumhurbaşkanımızın deprem bölgesinin yeniden olağan hayat koşullarına döndürülmesi, yaraların sarılması konusundaki iradesi aynı güçle devam ediyor ve partimiz de bu irade çerçevesinde faaliyetlerini sürdürmeye, o bölgeyi takip etmeye devam ediyor.
Tabii Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı şimdiye kadar 2.333.672 binada inceleme yaptı ve hasar tespit çalışmaları yapıldı. Bugün de gördüğünüz gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın katılımıyla orada hayatın normale dönmesi, Sayın Cumhurbaşkanımızın video konferans mesajıyla orada hayatın normale dönmesi açısından temellerin atılması, evlerin yapılması, evlerin zamanında yetiştirilmesi açısından bu faaliyetler yürütülüyor. TOKİ ve Emlak Konut çalışmaları yürütmeye devam ediyor. 131.051 konutun ihalesi yapıldı. Yıl sonunda inşallah 60-70 bin konutun teslimi gerçekleşecek. Türkiye Ulusal Risk Kalkanı modeli çerçevesinde Türkiye'nin bütün afetlere karşı korunaklı olarak bir yapıya bürünmesi bakımından bu süreç hassasiyetle takip edilmektedir. Tabii arkadaşlar, sürekli takip ettiğimiz bir konu terörle mücadeledir. Etrafımızdaki coğrafyada pek çok değişkenin çok kısa süreler içerisinde gündeme girdiğini biliyoruz. Etrafımızdaki coğrafyayı istikrarsızlaştırmak ve bunun üzerinden Türkiye üzerinde bir takım olumsuz etkiler üretmek üzere bir takım siyasetlerin yürütüldüğünü görüyoruz. Bu terör örgütlerinin sadece terörizm adı altında bağımsız faaliyet yürütmediğini, bu siyasi çerçeveler ve bu siyasi denklemler çerçevesinde maalesef belli devletler tarafından da desteklenerek, belli odaklar tarafından da desteklenerek bunların kurgulandığını görüyoruz. Burada iki tür mücadele yürütülmektedir. Bir tanesi Türk Silahlı Kuvvetleri, Emniyet, Jandarma, MİT, Milli İstihbarat Teşkilatı kuşkusuz bu terör hedeflerinin ve teröristlerin bertaraf edilmesi anlamında bir çalışma yürütmektedir. Ama çalışma sadece bununla sınırlı değildir. Aynı zamanda da bunların arkasındaki siyasi denklemlerin bölgemize daha çok acı, daha çok gözyaşı getirmeye çalışan, bölgemizde yeni bir takım türedi devletçikler oluşturarak bölgesel istikrarı yok etmeye çalışan bu siyasi arayışların ya da bu siyasi çerçevelerin, bu siyasi projelerin de farkındayız. Bunlarla da mücadeleyi sürdürüyoruz. Dolayısıyla o teröristin ve terör örgütünün arkasında kimin olduğunu da görüyoruz. O teröristle ve terör örgütüyle mücadele ederken onun arkasına yerleştirilmiş olan ve terörü bir aparat gibi kullanan bu siyasi denklemlerle ve siyasi projelerle de mücadeleyi aynı güçle sürdürmeye devam edeceğiz. Bu çerçevede terörü kaynağında yok etmek stratejisi başarıyla uygulanmaktadır. Bütün güvenlik güçlerimize buradan bir kere daha teşekkürlerimizi sunuyoruz. Yine kamuoyunun gündeminde yer alan düzensiz göçle mücadele konusu bizim her zaman gündemimizdedir.
Türkiye'nin bu özellikle bir takım kara propagandalarla bir göçmen karargahı gibi gösterilmeye çalışılması ya da bir göçmen deposu gibi gösterilmeye çalışılması reddettiğimiz bir durumdur. Göçmen kaçakçısı organizatörlerine yönelik olarak son 2 ayda 2037 operasyon gerçekleştirilmiştir. Bu çerçevede 35.797 düzensiz göçmen yakalanmıştır. Bunların 16.018'i sınır dışı edilmiştir. 19.502 düzensiz göçmen de sınır dışı edilmek üzere geri gönderme merkezlerinde işlemleri devam etmektedir. Yaz aylarında tabii orman yangınları gündemimizde. Vatandaşlarımızın duyarlılığına, hassasiyetine teşekkür ediyoruz. Ama zaman zaman bazı bireysel hataların ne kadar büyük facialara yol açtığını geçmiş yıllarda da gördük. Bu yüzden ne kadar çok hassasiyet yükseltilirse bu son o kadar kıymetli olacaktır. Burada Orman Teşkilatımız güçlü bir ekipmanla ve gerçekten fedakarca mücadele ediyor. Bu vesileyle yeşil vatanın korunması için mücadele ederken şehit olan Orman Teşkilatı mensubu kardeşlerimize, bu mücadelede şehit olan diğer kardeşlerimizin hepsine Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. Tabii burada valiliklerimiz, AFAD ve diğer kurumlarla birlikte herhangi bir can ve mal kaybının ortaya çıkmaması için güçlü bir mücadele veriliyor. Burada kullanılan tabii İHA'ların bir kullanıma alınmasıyla birlikte yangınların tespit edilmesi ve yangınlara müdahale konusundaki süreler çok daha kısa bir noktaya çekilmiştir. Dolayısıyla yeşil vatanın korunması için hükümetimiz tarafından her türlü imkan ve kabiliyet seferber edilmektedir. Tabii muhalefet etmenin de bir birikimi olması lazım. Muhalefet etmenin de bir seviyesi olması lazım. En son gördüğümüz gibi burada kullanılan diğer İHA ve SİHA'lara bile ses çıkarmazken Baykar'ın İHA ve İHA'larına dönük olarak orman yangınlarında İHA'lar kullanılıyor. Bir kara propagandanın bir kere daha yürütüldüğünü gördük. Aslında verdikleri bütün rakamlar yanlış. Ortaya koydukları bütün yaklaşımlar yanlış. Bununla ilgili ayrıntılı açıklamayı da yaptım. Ortaya koyulan fiyatlar dünya standartlarının altında fiyatlar. Türkiye'deki öncekilere mukayese edildiğinde ortaya koyulan kapasite çok daha yüksek bir kapasite. Ama tabii meselenin muhalefet etmek adı altında maalesef muhalefet kavramını da kirleten, muhaliflik kavramını da kirleten bir seviyesizlikle yürütüldüğünü bir kere gördük. Bir kere daha gördük. Şimdi bu üstün teknolojilerin Türkiye'nin her sahada İHA'ların orman yangınlarının önlenmesinde kullanılması, İHA'ların, SİHA'ların, TİHA'ların Bu güvenliğimiz açısından kullanılması dünyada bizi pozitif ayrıştıran bir tablo ortaya çıkarmaktadır. Nitekim Cumhurbaşkanımızın son Körfez seyahatinde burada Baykar ile Suudi Arabistan arasında yapılan anlaşma, Suudi Arabistan Savunma Bakanlığı arasında yapılan anlaşma, Türkiye Cumhuriyeti tarihinin tek seferde imzalanan en büyük savunma ve havacılık ihracatı anlaşmasıdır. Yani dünyanın takdir ettiği üstün teknolojileri üreten firmalarımızla dünyadaki savunma bakanlıkları anlaşma yaparken Türkiye'de ise bunlar hedefe koyulmaya çalışılıyor. Burada bütün bu tabii sadece bunu bir savunma anlaşması çerçevesinde de görmemek lazım. Karşılıklı olarak ilişkilerin geliştirilmesi, Türkiye'nin dost devletlerin, komşu devletlerin, bölge barışına katkı sağlayabilecek devletlerin savunma kapasitelerindeki yerleşmede anahtar rolü oynaması, bütün bu çerçevede bölge barışına da, dünya barışına da katkı sağlayacak bir noktadadır. Bütün bunların doğru bir şekilde desteklenmesi ve alkışlanması gerekirken ve bütün dünyada bunlar alkışlanırken maalesef Türkiye içerisinde bir hastalıklı grup tarafından hedef alınmaktadır. Hiçbir önemi yoktur. Bunların kara propagandaları seçim öncesinde de ortaya koyuldu ve en büyük cevabı vatandaşımızdan en güçlü şekilde aldılar. Gündemimizde olan ve olmaya devam edecek olan bir konu, özellikle Avrupa'da yükselen bu İslam düşmanlığı. Sayın Cumhurbaşkanımıza karşı yürütülen nefret suçları, Kur'an-ı Kerim yakma eylemleri. Bütün bunlar tabii insanlık suçlarıdır. Bunlar nefret suçlarıdır ve insanlığa karşı işlenmiş suçlardır. Maalesef Avrupa'da Kur'an-ı Kerim'in yakılmasıyla ilgili eylemlere ifade özgürlüğü çerçevesinde bazı devletlerin destek vermesi ya da bunu mazur görmesinin ifade özgürlüğüyle hiçbir ilgisi yoktur. Nitekim son derece doğru bulduğumuz bir yaklaşımla Birleşmiş Milletler bunların suç teşkil ettiğini ve karşı çıkılması gereken eylemler olduğunu ifade eden bir karar almıştır. Esas itibariyle de Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ifade özgürlüğünün ifasının bir takım görev ve sorumluluklar gerektirdiğini ifade etmektedir. Eğer bir takım görev ve sorumluluklara dönük bir zorunlulukla hareket etmiyorsanız o zaman ifade özgürlüğünün ifası konusunda görevinizi yerine getirmiyorsunuz. Misyonunuzu ortaya koymuyorsunuz demektir. Nitekim burada gelinen noktada şöyle bir tablo ortaya çıkmıştır. İfade özgürlüğü karşısında yerine getirilmesi gereken görev ve sorumluluklar yerine getirilmeyince bu sefer ifade özgürlüğü adı altında din özgürlüğü, Dini özgürlükler tehdit altına alınmaya başlanmıştır. Halbuki bu konu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin birçok kararında belirtilmiştir. Bir tanesini ifade etmek istiyorum. Dini inançlar bağlamında o dini inançları icra edenlere din özgürlüğünün garanti ettiği hakkı sağlamak ve bunu yaparken ibadet nesnelerine ilişkin olarak başkaları için kırıcı nitelikte ve başkalarının kutsallarına hakaret içerebilecek ifadelere alabildiğince engel olmak. Dolayısıyla devletlerin bu konuda da bir sorumluluğu vardır. İfade özgürlüğü herhangi bir şekilde din özgürlüğünü ortadan kaldıran ya da bu özgürlükten faydalananların kutsal bildiği nesnelere saldırıya imkan verecek bir düzeyde olmamalıdır. Olduğu zaman o zaman demokrasi içerisindeki hak ve hürriyetler düzeninin dengesini sağlamak bakımından büyük bir kriz ortaya çıkar. Dolayısıyla biz bu devletlere siz üzerinize düşeni yapın dediğimizde esasında herhangi bir şekilde ifade özgürlüğüne karşı bir söz söylemiş olmuyoruz. Demokrasinin ifade ettiği hak ve özgürlükler düzeni içerisinde görevinizi yerine getirin demiş oluyoruz. Ama şimdi ifade özgürlüğü adı altında ikinci bir aşamaya geçildi. O da şudur. Bir yerde Tevrat'a dönük olarak bir eylem yapılacağı zaman bu engelleniyor. Ki bu doğrudur. Tevrat, İncil, Kur'an hiçbir kutsal kitaba karşı eyleme izin verilmemelidir. Dolayısıyla Tevrat'a dönük bir eylem olduğunda onun engellenmesi doğrudur. Fakat Tevrat'a dönük bir eylemi, bir nefret suçunu engelleyenler Kur'an-ı Kerim söz konusu olduğunda aynı tavrı göstermiyorlar. Dolayısıyla da burada bir kirli siyaset yürütüldüğünde bir kere daha görüyoruz. Dolayısıyla buradaki hak ve hürriyet düzeninin korunması, bunun denge içerisinde götürülmesinin son derece kıymetli olduğunu ifade ediyoruz. Bugün sizlerle paylaşacağım konular bunlar arkadaşlar. Sizin bana sormak istediğiniz bir konu varsa ona cevap vereyim. Herhangi bir soru var mı? Buyurun lütfen.
Hocam çok var benim bir soru geçeyim. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın lider diplomasisi sonuç verdi. Rusya KKTC'ye temsilcilik açma kararı aldığını duyurdu. Rusya Devlet Başkanı Putin'in de bu ay içerisinde Türkiye'yi ziyaret etmesi bekleniyor. Hemen ziyaret öncesine
Denk gelmesini nasıl değerlendirirsiniz? Bunun yanında yakında Rusya'dan KKTC'ye yönelik doğrudan uçuşları da etkiler mi? Doğrudan uçuşlar başlar mı? Teşekkür
Ben teşekkür ederim. Sağ olun arkadaşlar. Şimdi burada şu var tabii. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne açılan yabancı devletlerin her ofisinin, temsilciliğinin ya da işte orada kendi vatandaşlarına hizmet verecek irtibat noktasının tabii ki kıymeti vardır. Ama esas olan bunun ötesinde bir şeydir. Cumhurbaşkanımız Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda da başka zeminlerde de ifade etti. Artık bilinen, tüketilmiş, tekrarlanan ve hiçbir sonuç vermeyen müzakere yöntemlerine devam etmeyeceğiz.
İki devletli çözümün artık kabul edilmesi gerektiğini ifade etti Sayın Cumhurbaşkanımız. Şimdi Rum tarafının yürüttüğü siyaset, Yunan tarafıyla birlikte yürüttüğü siyaset, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni eşit bir devlet olarak görmekten uzak, hatta Kıbrıs Türklerini eşit bir toplum olarak görmekten uzaktır. Bunu çeşitli vesilelerle gördük. Her seferinde müzakere başlatıyorlar. Müzakereden kaçan onlar oluyorlar. Ama daha sonra gidip bunu Avrupa'da belli mahfillerde başka türlü sunuyorlar. Birkaç keresinde ben Avrupa Birliği Bakanı iken yine müzakereler tıkandı. Masadan kaçtılar. Biz muhataplarımıza bunu söyledik. Bakın bizimle ilgili bir sıkıntı olsa, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile ilgili bir sıkıntı olsa masadan kalkma şeklinde sizin ortaya koyacağınız tavır nasıl olur? Ama şimdi bunu sessiz geçiştiriyorsunuz. Doğru olmamıştır diyerekten. Dolayısıyla bütün bu bölge Akdeniz, Avrupa Birliği'nin basiretsiz kararının bedelini ödüyor. O da Rumları Avrupa uygulamalarına aykırı olarak, Avrupa Birliği uygulamalarına aykırı olarak tek taraflı olarak Kıbrıs Cumhuriyeti altında bir korsan devlet şeklinde tutup Avrupa Birliği'ne almaları. Halbuki çözülmemiş sorun. Kıbrıs Cumhuriyeti diye bir cumhuriyeti tek başına Rumlar temsil edemezler. Orada Türk tarafının buna bir şeyi yoktur. Bir onayı yoktur. Dolayısıyla iki tarafı temsil, ya aynı zamanda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni de alacaksınız ya da bu müzakereleri sorun çözülünceye kadar erteleyeceksiniz. Şimdi ortaya çıkan tablo, Avrupa Birliği'nin aldığı bu basiretsiz karar, ön yargılı karar bütün bir Akdeniz'de herkesin bedel ödemesine yol açıyor. Burada Türkiye'nin geldiği nokta artık iki eşit devlet olarak bu sürecin yürüyeceğidir. Nitekim 20 Temmuz törenlerinde Sayın Cumhurbaşkanımız açık ve net bir ifade kullanmıştı. Şimdi orada Cumhurbaşkanlığı binası yapılıyor. Rumlar bundan bile rahatsız oluyorlar. Yani sizi ne ilgilendiriyor? Orası Rum toprağı değil ki, orası Türk toprağı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin toprağı. Ve artık iki devletli çözümü konuşmanın aşamasına gelinmiştir. Nitekim Türk Devletleri Teşkilatı'nda Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu inisiyatifle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin edindiği pozisyon önemli bir kazanım olmuştur. Bundan sonrasında da beklentimiz bütün devletlerin bu haksızlığa son vererek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımasıdır. Teşekkür ederim. Başka bir konu var mı arkadaşlar? Peki, teşekkür ediyorum. Sağ olun.